Selam, ben Davut Dağ. Dostlar, bu kısa videomda videolarımın altına yapılan yorumlarla alakalı ve bazı istek, ricalarla alakalı bir şeyler söylemek istiyorum. Sağ olunuz, var olunuz, ilgi gösteriyorsunuz, bir şeyler yazıyorsunuz, her şeyden önce zaman ayırıyorsunuz. Bu sebepten koca koca teşekkürlerimi <laughs> arz ediyorum gerçekten. Eleştirseniz de, eleştirmeseniz de hiç önemli değil. Gerçekten teşekkür ediyoruz. Her şeyden önce zaman ayırıyorsunuz. Şimdi eleştiriye karşı olmadığımı beni tanıyan arkadaşlar bilirler. Bizim eleştirimiz, daha doğrusu bizim üzüntümüz hakaretlerle alakalı olan şeyler dostlar, yorumlar. Bunu da zaten zaman zaman dile getiriyoruz. Gerçi bazı arkadaşlar ya Davut Hocam ya da Davut Bey yani çok fazla kafa takıyorsunuz diyorlar. Sağ olun, var olun, bizi düşündüğünüz için bunu söylüyorsunuz ama kafa takıyoruz arkadaşlar ya. Bazen aldırmayalım diyoruz ama şöyle düşünüyoruz. Ya karşıdaki insan 5 yaşında bir çocuk olsa hani aldırmazsın. Ama koca koca insanlar ya bir insanın annesine, ne bileyim karısına küfredilir mi, sövülür mü? O yorumların altındaki şeylerin içerisinde eskiden çok fazla hakaretler oluyordu da son zamanlarda biraz azaldı ama bana gelen hakaretlerin geneli dostlar diğer medya ve telefonum <laughs> bilindiği için mesaj yoluyla ve MSN üzerinden geliyor dostlar. Ben bir ara artık yani hukuka kadar başvurma düşüncesine kapıldım. Dedim yani bu böyle olmaz. Yani bunlar insan olamaz demiştim gerçekten, bu kadar hakaret mi olur? Şeklinde bir nasıl söyleyeyim üzüntü içerisine girdik ve çok fazla kendimizi yıprattık. Sonrasında dedik ya insandır, hani ne derler, çiğ süt emmiştir. Oluyor böyle şeyler. Her insandan da aynı ahlakı bekleyemezsin. Normalde sabırlı insanızdır. İnsanlara ikinci, üçüncü, dördüncü fırsatı tanımanın da erdemlilik olduğuna inanan insanlardanım. Hal böyle olunca da çok fazla şey yapmadık, büyütmek istemedik. Ama ara ara söyleneceğiz dostlar. Bu sebepten de şimdiden özrü beyan olsun. Şimdi videolarımın altına bazı arkadaşların bazı istekleri oluyor. Yani eleştiri sadedinde, eleştiri olmadan. Mesela geçenlerde arkadaşım bir tanesi kaderle alakalı güzel bir soru sormuş. İmam Maturidi'nin kaderle alakalı bir sözüne de yer vermiş. Aslında ben de uzunca bir zamandır düşünüyorum. Onu tek anlatmak istemiyorum. Bu soruyu soran arkadaşın ismini hatırlayamadım. Ama gerçekten bir 10 puan verdim. Gerçekten güzel bir soruydu. Harbi ciddi bir konu aslında. Bunu ilahiyatçı bazı hocalarımla konuşmak isterim. Yani topluluk içerisinde o konuyu gündeme getirerek video yapmak istiyorum. Bu sebepten de tek başıma anlatma niyetinde değilim şimdilik. Ama öyle Video paylaşımları yapmak da isterim. Ama aklımda inşallah onu not tuttuk. Sonra bir arkadaşımın, çok sevdiğim kadim bir arkadaş, sağ olsun var olsun, her zaman da destekler bizi. Gerçekten müteşekkirim. Giyim kuşamla alakalı bir soru sormuştu. Bu düz yaka deriz ya, yuvarlak yaka. Bunun dindeki yeriyle alakalı bir soru sormuştu aylar öncesinde. Hatta ben de konuyla alakalı bir video paylaşımı yapmak istemiştim. Bundan birkaç ay öncesiydi, öyle hatırlıyorum. Sonrasında olmadı. Öyle kaldı. Ara ara aklıma geliyor dostlar. Eskiden not tutardım. Son zamanlarda çok fazla not tutmuyorum. O yüzden de unutabiliyoruz. Çünkü çok yoğunuz. Gerçekten çok yoğunuz. Yani adımı unuttum desem inanın dostlar, harbiden unutabiliyoruz. Onunla da alakalı bir paylaşım düşünüyoruz. İnşallah unutmayız. Sonrasında işte bazı arkadaşların yine bazı istekleri oluyor. Yine İslam dininde var olan bazı mevzularla alakalı. Onlara yönelik de bazen hasreten o konuyu ele alan ya da genel hatlarıyla <clears throat> o konuya temas eden video paylaşımlarımız olabilir. Bir arkadaşımız ezoterizmle alakalı bir soru sormuş. Ezoterizmle alakalı kitaplar yayınlandı dostlar. Yani gizemcilik. Aklıma gelen Nokta Yayın Evi'ndendi zannedersem ama Sınır Ötesi isimli bir yayın evi var. Ben de tanırım yayın evini. Nokta Kitap Evi'ni de tanırım. Sahibini de tanırız. Tanıştık da. Hatta bazı kitaplarımı göndermiştim kendilerine. Hatta Sınır Ötesi Yayın Evi'nin sahibi Ergun Candan Beyefendi. Buradan da selam olsun kendisine. Muhtemelen izliyordur videomu. Onun şahsen yazmış olduğu, kendisi zaten ezoterikçidir, okültisttir. Bu konularda gerçekten duayen isimlerdendir. O kişinin benzer kitapları var. Okumanızı tavsiye ederim. Hatta ben kitap tanıttığım videolarım içerisinde o tarz kitap tanıtımları da yapmıştım ama kaç nolu video da mevcut o kitaplar gerçekten bilmiyorum. Bu ricada bulunan arkadaşa da bu cevap olmuş olsun. Sonrasında yine bazı arkadaşlar hani biraz eleştirerek, daha öncesinde de gündeme getirmiştim. Konuları derinlemesine anlatın Davut Bey, yüzeysel geçmeyin şeklinde eleştiri sadedinde bazı ricalar olmuştu. Zaman zaman yine oluyor. Ben bunu pek anlatamıyorum arkadaşa. Gerçekten birçok konu güzel insanlar, özellikle de bu eleştiri ricasına bulunan arkadaş için söylüyorum. Gerçekten 5-10 dakikada anlatacak mevzular değil. Bir de şöyle bir durum var. Bunu yine biraz sınır aşarak eleştiren arkadaşlardan sadır oluyor bunlar. Şimdi Davut da sen şimdi ne anlattın? Davut da bu kadar konuştun, işte boş konuştun falan şeklinde yorumları <laughs> görüyoruz. Yani arkadaşımız bunu daha önceki yıllarda da çok yaşadık. Yukarıda anlattıklarım hiçbir şeyi sen anlamıyorsan, ki anlamıyorsun, ön yargından kaynaklı ve bilgi eksikliğinden kaynaklı. Yani ben sana 5000 saat konuşsam da yine boş olacaktır. Benim boş konuştuğumu düşüneceksin. Çünkü ön yargıyla bakıyorsun. Bilgin yok ve senin kabullerin benim anlattıklarımla çakıştığı için otomatikman benim anlattıklarımın doğru olma olasılığına yer vermiyorsun. Hal böyle olunca da ben ve benim gibi konuşanlar, fikir beyanında bulunan insanlar boş konuşmuş oluyor. Bu sebepten de yani size ne anlatsak pek de kâr etmiyor. Bu yüzden diyoruz ya, dinle alakalı konulardan bahsediyor isek o konuları ihtiva eden eserleri okumamız gerekiyor. Bunu defalarca söylüyoruz. Dinle alakalı bilgi akışında bulunurken kaynak isimleri vererek de söylüyoruz. Eskiden daha çok kaynak isimlerine yer verirdim. Bilen arkadaşlar bilirler. Belki zaman zaman yine o tarz paylaşımlar yaparız ama şimdi bulunduğum ortamda çok fazla kaynaklarım elimde mevcut değil. Memlekette malum dostlar, ben 1,5 yıldır İstanbul'da yaşıyorum. Hal böyle olunca da o zengin kütüphanem yanımda değil. Yine küçük bir kitaplık oluşturduk birkaç yüz kitaptan oluşan ama o dev eserlerim yanımda mevcut değil. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi başka ne gibi arkadaşların istekleri vardı, ne tarz yorumlar vardı. Bunlar tek tek ele alınıp belki irdelenmesi gereken bir şeydir ama dündü galiba aklıma şey geldi. Bundan kaç ay öncesindeydi. Bir video paylaşımı yapmıştım. Kaç nolu videomu hatırlamıyorum. Ama belki 4-5 ay olmuştur o videoya. Orada ateist, deist ve agnostik arkadaşlardan ricam mıydı videomun başlığı? Hani orada bir şeyler söylemiştim. Neden işte İslam dininden çıktınız? Lütfen yazın videomun altına yorum şeklinde. Hatta ben ilk günden itibaren yorumlarınızı okudum. Hatta birçoğunu okudum. Son günlerde pek görmedim ama yani videoya girmedim. İlgili videomda ne tarz yorumlar yapılmış bilmiyorum. Birçok arkadaş sağ olun, var olun, neden dinden soğuduğuyla alakalı paylaşımlar yapmışlar. Onunla alakalı da bir video yapacağımı söylemiştim. Ama yapmadık. Bunun yanında dostlar zaman zaman videolarım içerisinde bu konuyla alakalı bir video düşünüyorum. Bu konuyla alakalı bir video yaparım şeklinde bir şeyler çıkıyor ağzımdan ama bazen bilinçsiz bir şekilde çıkıyor. Bunu bilmenizi isterim. Bu yüzden de Davut Hoca 7 ay oldu hala o video yüklenmedi. Hayırdır falan filan. Sen yalancısın, kandırıcısın demeyin lütfen. Bizler de insanız. Ağzımızdan bazen böyle istem dışı bir şeyler çıkabiliyor. Kandırma niyetiyle yapmıyoruz tabii bunu. Bir artistlik yapma niyetiyle de yapmıyoruz. Hani öyle niyetlerimiz olabiliyor dostlar. Ama sonrasında türlü sebeplerden vazgeçiyoruz ya da unutuyoruz gerçekten. İnsanız, beşeriz, şaşıyoruz. Bu sebepten de cümlenizden özrü beyan olsun diyoruz. Özrümüzü de diliyoruz güzelce adam gibi. Ondan sonra başka videoların altında yapılan birçok hakaretlere yönelik Bir şey söylemeye <laughs> gerek yok. Gerçekten bir şey söylemeyeyim. Çünkü söylersem üzülüyorum ve sinirleniyoruz. Buna gerek yok. Bu arkadaşlar sadece kendi insanlıklarının notunu vermiş oluyorlar diye düşünüyorum. Bu da kendilerinin ayıbıdır. Biz artık söylemekten dilimize tüy bitti. Yani adam gibi bir şey yazmasını bilmek lazım. Fikrime katılmayabilirsin. Başım üstünde yeri var. Ondan sonra seni eleştiriyorum Davut da başım üstünde yerin var. Eleştirirsin tabii. Ben kimim? Ondan sonra fikirlerini sevmiyorum Davut Bey. Başım üstünde yerin var. Sevmeyebilirsin güzel kardeşim. Yani mantıklı olmak gerekir tabii, ayrı bir şey ama bu bunların ötesinde bir şey eleştirdiğim konu. Hakaret etmek. Yani her zaman diyorum ya dostlar, eskiden çok daha büyük hakaretler yapılıyordu. Beni 5-6 yıldır takip eden arkadaşlar bilirler. Şükürler olsun son dönemlerde çok fazla hakaret yapılmıyor. Eskiye nazaran çok yapılmıyor. En azından videomun altında yorumlarda pek hakaret yapılmıyor. Yoksa MSN'den, telefona falan bayağı bir şeyler <laughs> geliyor dostlar. Bir gün şey yapmayı düşünüyorum. Böyle renkli küfürler başlığı altında bir video paylaşımı. Sırf sizi güldürmek için. Tabii o videomda küfür sözlerine yer vermeyeceğim. Biraz onun sağını solunu kırparak bir şeyler söylemek istiyorum. Hani ben Adana çocuğu sayılırım. Çok renkli küfürler duydum. Ama ne renkli küfürler varmış. Ne kadar nasıl söyleyeyim geniş bir vizyona sahip küfürbaz insanlar varmış bu ülkede. Onu da yaşadıkça görmüş <laughs> oluyoruz dostlar. Neyse, şimdi de bu kadar. Hoşçakalın.